Hepinize merhaba arkadaşlar. Biz bugün WİLSON'UN HAPİSHANESİNDEN KAÇACAĞIZ, değil mi kızım? Ay, nasıl bekliyorum? Wow, Ebrar. Bakalım neler yaşayacağız. Evet, buradan gir diyor. Gene karanlık. Tamam kızım, bunu oynayalım. Onu da oynayacağız, tamam mı?
Hı?
Gene karanlık. Bak bak, ne olacak, ne olacak? Ebrar, ne olacak kızım? Söyle. Nereye gidiyoruz acaba? Bilmediğimiz bir yola gidiyoruz bakalım. Merhaba. Kaç kaç kaç. Aba, gel gel Ebrar. Bu ne? Peşimizdeymiş ama. <laughs> Niye söylemiyor? Niye demiyorsun anne peşimizden geliyor? Korkuyorum şu an. Şu an çok korkuyorum. Anneciğim hayır, bak bak, kamerayı rahat bırakır mısın lütfen?
Hı.
Evet arkadaşlar, geçtik orayı. Hayır ama anne, çok ayıp ama. Duydun mu beni? Şimdi buraya geçeceğiz. Burayı, burayı, burayı böyle. Şimdi burayı. Ben dikkatli geçmeye özenelim ki videomuz çok uzamasın arkadaşlar. Değil mi kızım? Buradan basacağız power tuşuna. Evet. Valla bu oyun sayesinde İngilizcem gelişti. <laughs> Yemin ederim İngilizcem gelişti. İyi. Ebrar yapma anne. Bak. Oyun oynuyoruz burada. Çok ayıp ama yaptın.
Hı?
Çok ayıp. Oyun oynuyoruz bak. Gördün mü?
Hı.
Yuhu, geçtik. Tekte geçmesek de ikincide geçtik arkadaşlar. Evet, şimdi buradan çıkacağız değil mi arkadaşlar? O yüzden bunu onun üstüne koysak. Uy. Nasıl koyduk? Tamam, bırak. İn aşağı. Şimdi bunun üstüne bırak. Tamam. Şimdi zıpla Hatice. Zıpla Hatice. Heh. Geçtik arkadaşlar. Yani onu da uzun sürede tamamlamadığım için şu an çok mutluyum. <laughs>
Anne ne?
Evet. Gördün mü? Geçtik.
Ne ne?
Hı?
Ne?
Yuhu, ha?
Ne?
Bak, oyun oynuyoruz ama anneciğim. Çok ayıp yaptın şu an.
Anne bu.
Buraya gideceğim.
Bu.
Geliyor buraya, geliyor.
Bu.
Pı pı.
<laughs>
Anne bak bak bak.
Neler yapıyorlar? Görüyorsun. İçimizden geçti ya. Ebrar buradan mı emin misin kızım?
Hı?
Buradan. V. Değil mi?
Hı?
Sonra nereden? <laughs> İnşallah. Ha, bak o işareti yapmışlar yani. Bunu akıl etmişler. <laughs> Akıl etmişler bunu da arkadaşlar. Kaç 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 geliyor arkamızdan. Aba, aba, aba. Korkuyorum şu an acayip derecede. Gelin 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 gelin. Bağırma anne. Aha. Heh, geçtik oh be. Nedir ya? Uy. Uy. Abo. Ay. Ay. Bu ne kız? Ha. <laughs> O kadar yol geldim ya. Bu bana yapılır mı? Bu bana yapılamaz. Haksızlık bu. Evet, şimdi temkinli geçeceğiz arkadaşlar. İyi izleyin. Hatice ne kadar dikkatli olacak. Şu an çok ciddiyim arkadaşlar. Evet, evet. Evet, yep, yep, yep. Heh, bak gördünüz mü, ciddiliğimi korudum. Bana bir alkış kızım. Anneye bir alkış. Wow. Evet, tekte de geçmesek. Kızım diyor anne ne oldu? Son dakikada heyecan yaptım maalesef arkadaşlar. Üzgünüm, çok üzgünüm. Sizi hayal kırıklığına uğrattığım için çok üzgünüm arkadaşlar. Wow, düşüyorduk. Ebrar, düşüyorduk anne. Evet, evet, evet. Wow, geçtik. <laughs> Başardım. Evet, şimdi nereye gidiyoruz? Buraya. Hoppidi. Hoppidi. Bidi. Hip. Görmezden gelin arkadaşlar. Ben bir şey yapmadım. Gerçekten bir şey yapmadım. <laughs> Ve geçiyoruz inşallah.
Bu ne? Ebrar, Ebrar korkuyorum anne. Korkuyorum. Çok korkuyorum şu anda. Geçtim. Turn back diyor. Ne diyor bilmiyorum. Just kidding. You can't. You can't ölürsün diyor. Nope. Nope nedir? Ne bileyim. You can ölürsün mü? Nedir? Evet, geçmeyi başardığımız bir yol daha yavrum. Halbuki orası zor ha arkadaşlar. Şaka maka bir yana. Zor yani. Ebe. Hadi be. Evet arkadaşlar. Bunu da başarıyla tamamlıyorum. <laughs> Yani bu sefer güzel geçtik galiba. E'ye basınca resetliyormuşuz arkadaşlar. Evet. Uy! Ya Ebrar. Kameraya bakmıyorsun anneciğim. Çünkü biz şu an ne oynuyoruz seninle? Oyun oynuyoruz değil mi? Oyuna bakmalısın, kameraya değil. Duydun mu beni? Ehe, geçtik. Yaşasın. Hadi. Evet canım. Uç canım. Wow. Nereye geldik? Güzel bir taş geliyor arkadaşlar. Taş geliyor. Baba. Kaç Ebrar, kaç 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 kaç. Gene geldi. Gene geldi. Gene geldi. Gene geldi. Wow, in aşağı, in aşağı. Heh. Kafamıza vurmasın da be. Çok tırsıyorum arkadaşlar şu anda. Oh. <laughs> Yaşasın. Geçtik. Happy, happy.
Anne.
Örümcek ağı. Abo arkadaşlar, o boss kısmı var ya. Onu nasıl yapacağım hiçbir fikrim yok şu anda. Bas. İyi, bassana yorum yo. Bak şarjımız bitti. Hadi bas. Dur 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 bas. Bak anne dur geçme. En kolay yerde takılıyoruz ya. Böyle bir şey olamaz ya. Böyle bir şey olamaz. Böyle bir şeyin söz konusu dahi olamaz.
Evet. Bu da kırılacak, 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 kırılacak. Geçtik.
Anne, çocuğu. Çocuğu.
Arkadaşlar ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu nasıl yapacağım? Ben bunu beceremem. Be, kafama düştü. <laughs> Kafama düştü. Sen benim kafama nasıl düşersin lan? He? Sen benim kafama nasıl düştün? Şimdi nereden geliyorsun bakalım? Ha. Dur. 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 Gelme. Dur, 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 dur. Nereye geliyorsun?
<laughs>
Böyle Emre geliyor.
Lola. Baba. Baba.
<laughs> Geliyor kız. Biz nereye gidiyoruz? Abo! Kaç, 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 kaç.
Anne, baba, anne, baba, anne, bibi, anne, bibi, anne, anne, baba, Anne.
Evet, evet. 20 tane kaldı. Dur anne. <laughs> Anne dur. Dur.
Anne, baba, bibi, anne, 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 baba, anne, bibi, anne, baba.
Arkamdakilere vuramıyorum. Evet, evet, Evet kızım. Evet.
Tamam.
Şu an seninle ilgilenemiyorum çünkü şu an çok önemli, mühim bir iş yapıyorum burada. 14 oldu. 14 oldu arkadaşlar. Evet. Evet. Şu an arkamdalar biliyorum. Hepsi arkamda. Ama cesaretim yok arkaya dönmeye. Ebrar dur. Ebrar kızım bak bak, öldürüyoruz şu anda. Cesaretim yok arkadakilere dönmeye. <laughs> Çünkü arkamda bayağı birikti yani arkadaşlar. O derece söyleyeyim size şu an. Şu an ne yapıyorum ben de bilmiyorum. Evet, evet, evet. Aha geldi. Önümde biri var. Önümde biri var. Vur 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 vur. Evet. <laughs> Şu an çok... Ya baştan başlatacak bizi ya. 21 ya. 9 tane kalmış. Biz öldük ya. Oo, karşıma çıktı resmen.
Hı?
Resmen karşıma çıktı şu anda. Wow, Nuri. Nuri yavaş gelin lan.
Anne.
Yavaş gelin lan. Nuri, Nuri. Bu ne bileyim? <laughs> Ebrar.
Hı.
Ben sana ne dedim anneciğim? Ben sana ne dedim? Beni bir duyar mısın beni? Ben şu an sana çok kızıyorum.
Hı?
Şu an seninle küstüm ben.
Hı.
Hı hı. Ben sana küstüm. Tamam, kameraya bakma. Oyuna bak. Duydun mu beni?
Ebrar. Ebrar. İnşallah bu sefer geçeriz arkadaşlar. Temkinli davranmaya çalışıyorum şu anda. Evet. Evet, şu an sakinim. Şu an çok konsantre oldum <laughs> arkadaşlar. Anlatamam size. O derece. O kadar tırsıyorum ki şu anda. Şu oyundan. Bu geri geri. Şu an her an tepeme inecekmiş gibi hissediyorum bir şey. <laughs> O derece diyebilirim yani. 19. Son 10 tane. Hadi Hatice, yapabilirsin. Hadi Hatice, sakin. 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 Sakin olamazsan yapamazsın. Yapamazsın. Sakin. Hayır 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 hayır. Hayır. Hayır Allah'ım hayır. Ay 25 son 5 kalmış arkadaşlar. İnanmıyorum şu anda. İnanmıyorum. Ay geliyor bir tane tepeme indi. Ebrar kızım, ben sana ne dedim ama annem. Bak. Bak geliyor geliyor Ebrar. Geliyor geliyor. Onu indir, onu indir, onu indir. İndir onu.
Ama.
İndir onu anneciğim. Ama şu an oyun oynuyoruz. Görüyorsun değil mi?
Anne.
Bu Ebrar iki tane kaldı. Dur kızım. Dur. Sakın. Sakın. Lütfen. Lütfen kızım. Lütfen. Lütfen. Son bir tane. Hadi. Son bir tane. Ah be. Geçtik ya. Yemin ederim var ya arkadaşlar şu an çok aşırı derecede. Nasıl rahatladım biliyor musunuz? Oo, kendimi fena bir şekilde kastım ama. Çok şükür. <laughs> Anneciğim onu indirir misin lütfen? Evet arkadaşlar, oyunumuz bitmiş. Gördünüz mü? Bu da biziz. Yürü git, yürü git, yürü git. Seni görmek istemiyoruz burada. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. KORKUNÇ WİLSON'UN HAPİSHANESİNDEN KAÇTIK değil mi kızım? Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olmayı unutmayın lütfen. Görüşürüz. Öpüyoruz sizi. Bay bay.
Bye bye.